League of Legends şampiyon tanıtımının bu bölümünde kaybetmiş Kral Kemal var.
Benim adımı yolsuzlukla anarsan ana...
Kaybetmiş Kral Kemal şimdi her zamankinden daha hırslı, daha öfkeli ve bir o kadar da kaybetmeye aç. Adalet yürüyüşünü şimdi de orta koridora taşıyan Kemal, vadideki tüm dengeleri alt üst etmek için geliyor.
Milletin anasını belleyenlerin adayı.
yediden yetmişe tüm Runeterra'nın kalbini kazanan Kemal, konsol dede kostümüyle önümüzdeki hafta mağazalarda olacak. Kemal, Q yeteneğiyle C H P'li teyzeleri saflarına katar. Bu teyzeler en yakındaki düşman şampiyona doğru ilerler ve yeterince yaklaşırlarsa patlayarak belli bir alana hasar verir. Bu hasar Kemal'in yetenek gücüne bağlı olarak değişkenlik gösterebilir. Bu yetenek koridor temizlemek için de kullanılabilir.
Siktir orospu, affedersin.
W yeteneği koltuk sevdası.
Unutmayın, uzun süre koltuğunda oturup koltuğundan kalkmayan insanın yaptığı bir şey vardır.
Kemal asla vazgeçmediği koltuğuna oturarak yoğunlaşır ve eksik olan canını yeniler. Bu yetenek Kemal'in hayatta kalmasını sağlayarak savaşın ortasında daha uzun süre ayakta kalmasına yardımcı olur. E yeteneği burayı terk et.
Sen burayı terk et kardeşim.
Kemal seçtiği rakip bir şampiyona bağırır ve onu korkutur. Korkan bu düşmanlar bir buçuk saniye boyunca yetenek kullanamaz ve Kemal'den kaçarak uzaklaşır.
Ben Kemal geliyorum.
Ulti yeteneğiyle haritada seçtiği bir alana giden Kemal, indiği yerdeki rakip şampiyonları havaya savurur ve sersemletir. Kemal yetenek gücüne ve seviyesine bağlı olarak bu alanın hasarını ve boyutunu arttırabilir.
Ben Kemal geliyorum.
Şampiyon tanıtımını izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki şampiyonda görüşmek üzere, hoşça kalın.